Jax mı alsam? Fiora alasım var.
Jax iyi sanki. Bilmiyorum.
Arkadaş.
Bu Veigar'a karşı iyi miydi benim char? Neyse Jax alayım.
Sokak lambalı adam.
Sokak lambalı adam. Bütün bilgilerimi değiştirirsem hala bulabiliyorlar mı?
Geliyorum hemen.
Hayır. Abi Irelia ne alaka yine? Adamların drafta bak. Her yerde dövüyorlar bizi ya.
Sen onu şey yaparsın ya abi.
Ama orada gözükmesi top side ya. Hala gözükmediyse.
Bot life.
Sen Holy Phoenix misin kardeşim?
Top'tan başladı. Büyük ihtimal bottan pet diyor.
Güzel ya. Nice. Bot fena bir can da.
Orada
Bunlar kötü ya. Az önceki maçı kaybetmeyecektik.
Sefa davar mısın?
Of, iğrenç oldu. Irelia yok.
Ah flash atsam.
Top'un flash'ı yok.
Kalkan vereceğim arkadan Sefa.
Öldü bunlar ya.
Ama arkadan verecek kalkanı.
Nereden vereceğim başka abi?
Değil mi?
Helal lan.
Oğlum 711 sen kimsin lan?
Oğlum. Baba Zilean ha. Zaraki dayıya benziyor, oynuyorum o yüzden. Flash'ı yok değil mi o malın?
Yok. Öldü.
Oğlum 711 tam zamanında lan.
Ya. Anlayalım mısın?
Oğlum 711 tam zamanında lan.
Biz de böyle. Tutar mı? Aha.
Oy.
Oğlum 710.
Baba. Dive dive.
Tankla vur bir tane.
Vurdum.
Bravo takım.
TP geldi.
Müthiş bir TP geldi.
Veigar'dan.
<laughs> Harbi dayı. Tamam çok ölme orada.
Çok önemli.
Abi AD krizine izin alıyor lan adam. Duydunuz mu?
Geliyorum.
Adam.
Minik çerez geliyorum.
Ben de geliyorum.
Dayan minik çerez.
Hemen çıkmasaydın keşke ya.
Abi bota gitmem lazım. Lee Sin orada lan.
Benim kemik zırh falan girmem lazım normalde bu lane'de de.
İrelia'ya yardım edebilirim.
<clears throat> Aha. 2v1 2v1.
Hı hı.
Öldü o Lee Sin, öldü.
Lan o ölmedi mi?
Oo
Ya
Oo.
Gördünüz mü
abi.
711.
arkadaşlar play'i?
Ben dedim o kesin öldü, ona vurayım.
Mid öldüğü için bu dive atamıyoruz mu?
Çok iyi.
Bir şey çıkarsa Lee Sin'le gelirim. Bunu dive'ladık sanki ya.
Oğlum Sefa iyi oynuyor lan.
Blue'ya gelirim.
Biri Nuffle.
Tamam yapıyorum ben.
Wave'i pushlayıp geliyorum.
Okey okey. İrelia'nın canı azdı galiba değil mi?
Evet, manası da az. Bayıldı 7-1-1.
Manam yok ya.
Kanka biz wave'leri hiç itemiyoruz, farkında mısın?
Manam bitiyor ya. Adamları kestiğimiz için.
Nerede lan bu? Yok kaç.
Viego'nun mu?
Veigar.
Veigar flash ulti attı, Sefa base attı. Sefa geziyorum ben.
Tamam.
O dive istiyor ya. Kaşınıyor da. Birine vuruyorum. Bence zaten Zilean'ı vurmalıydık da ulti atacaktı.
<laughs> Adam <laughs> Adam hepimizi kesiyor.
Execute oldu lan adam.
İrelia'lardan nefret ediyorum ya.
Gelen var mı buraya?
Sefa arkana bak Sefa. Sefa. Sefa.
Bravo
Yine bıraktı camp
Oğlum bu
Oy.
Ezgi.
farmayı, delireceğim ya.
ne?
<laughs> Aha.
Asım abi küfür etsen yeridir.
Aha.
Geldim.
Hoş geldin.
Al al.
Yüreğime.
Bu ne lan?
Bravo. Kafa TP attım.
Flash'ını attı.
Güzel.
Hop plate kule istiyorsan.
Sokak lambalı Asım abi.
<laughs>
Adam CS'e dokunamıyor bayağıdır. Aa bu ne?
O full item ha.
Oğlum bu adam niye böyle fet?
Fena kanka herif.
<laughs>
Aa Hülya'ya bak. 4-3 oynuyormuş.
Niye böyle fe? Çereze karşı oynuyor.
Ölümüneyim burada.
Büyük VS dönecek şimdi.
Veigar bir can arkaya git arkaya. Aa kaç. Öldüm ben.
Aa.
Sefa niye öldün?
Geliyor.
Tercih mi ettin?
Ben bir de mi otursam ya?
Geldim Asım abi.
Yok Sefa gel sen otur.
Gelemiyorum Asım abi.
Şuraya oynayalım. Zilin geliyor. Abi bu ne ya? Flash'ı yok onun.
O ne oğlum? Ha öldü.
Bana Q ver. Ah.
Yok E yok.
Aha. Oynandı orası. Onu bırak çabuk o Frasform çok kötü.
<laughs> Evet abi çok kötü.
<laughs> Onu hemen bırak onu.
<laughs> Kim orada lan?
İntihar.
Ananı bacını.
Oy Emre'nin dojlara bak. Ben topa tipi atıyorum ya.
Ne yapıyor lan?
Bu kim? Aa bu ezik gelmiş lan.
Smolder'mış yok. <laughs> Tamam kanka atmıyorum.
<laughs> Bu ezik geldi.
Ben bunu bir yakalayayım.
<laughs> Oy Sefa adam ne yaptı sana Sefa?
Adam faker oğlum.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum Lee Sin kim lan? 711. Ananı satıyorum.
Oy.
Oğlum adam balyoz dedi.
Kule kule gel gel.
İrelia.
Gidiyorum ileriye.
Bitirmiş ya oyunu.
Abi 2 level fark var aranızda.
Neyse atmıyorum. Öldü değil mi o? Öldü.
Evet.
Dive mı? Zor gibi ama.
Çubuk çıkar. Abi biz gelemiyoruz.
Keşke oraya geleydim ya.
Oo.
Allah razı olsun. Zilin ultisini aldım. Bota vurduk.
Kirez öldü galiba abi.
Orad var ya.
Yok ya görmedi. Oo.
Kaçın. Buraluz manam yok. Biraz abarttık.
Biliyor musun?
Varus da yatmış.
Yoldayım.
Geldim.
Ben de geliyorum.
İrelia'yı öldürdüğünüz gibi.
Ya ben nasıl öldüm ya?
Şöyle bir Allah asist alamadım. O ne yapıyor bu?
Aa.
Midde bir şeyler oluyor. Konuşsana oğlum, yardım falan dilensene.
Konuş artık.
Lan nasıl? Yardım lazım
Abi
İntliyor ya.
değildi ya.
nasıl değildi? Önceden söylesen gelip öldürmüştüm adamları.
İntliyor ya.
Asım abi gelmeye çalışıyoruz.
Geliyoruz. Geliyoruz Asım yukarıdan.
Kanka o Q'yu nasıl yedim ama ben ya?
Ya nasıl ölmüyor ya?
Ya bu ne abi?
Yememem lazım ama. O ne oğlum?
Hepsi bir flash'ı var ya.
<laughs>
Oğlum İrelia tek başına alacak bunu. Ultim yok, öldürür beni.
Oyala geliyor Masum.
Oh. <laughs>
Gelin baron alın.
Kaç gold aldın?
Atladım atladım.
Aa ne yaptı Irelia?
Ne yapıyor lan o?
Boş ulti attı.
Trollüyor trollüyor.
Small reset.
O ne ya?
Atma artık şunu ya.
Koş abi.
Benim.
Ha zilin olmuş eleman.
İnşallah keser ya.
Bunlar yetişemeyiz ya.
Niye geçtik biz buraya?
<laughs>
<laughs>
Oy. Ne diyorsunuz ya siz?
Çok güçlüyüm.
Sen nasıl seviyorsun?
Ben base alıyorum.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<gasps>
Abi bile abi Furkan abi
Öldür bunu.
Ölüşe bak.
yanlış anlama. Bilerek kalkan atladım.
<laughs> Heaven Eleven.
Rap them all. Jax'ımın
Walmart Türkiye ofis açıyormuş kanka. Gidiyoruz mu Walmart'a video çekmeye? Ağzım.
nereye video çekmeye?
Walmart.
Voldemort ne la?
Voldemort.
<laughs>
Voldemort.
Oh, Voldemort.
Walmart kanka.
Bende bir tane Hogwarts
Oğlum o ne ki? Nasıl kimseyi çarpmadı lan o?
Geldik geldik.
Ben flash atacağım mı?
Savaş.
Aa double ward tarayıcı.
Atmayacağım mı?
Ghost bastı. Öldürdük mü? Gwen öldü. Gwen öldü. Gel. Gwen öldü. Of.
Mal.
Bunu da al.
Asım
Al al
Ya
Bey.
al.
Asım Bey.
Kendini attı herhalde flash.
Asım peki bu tayfayla az çok takılın. Sefa kaç IQ'dur?
Ne bileyim abi ben. Kaç IQ normal onu da bilmiyorum ki.
Tahmin ya, tahmin.
<laughs>
Tahmin.
<laughs>
Normali kanka 90 mı 70 miydi? 70-80 normalmiş Asım.
Sefa atlayacağım.
Şey keser miyiz?
Sefa'nın IQ tahmin.
Hadi kesemeyiz şu an çok ses var. İki olalım da öyle bakalım.
Abi ward'um nerede ya?
2 ol.
Niye Blue'ya attım o ward'u ben?
Aldım. Aa, istiyorsan atma.
Asım açara kadar inanmıştım ama.
Jungle burada 3.
Bekle 3 olacağım. 1 milyonu 3 oluyorum galiba. 1 ya da 2 milyonu. Öyle keseriz.
Kanka geçmiş olabilir ya. Top side'ı var adamın da.
Bak at al onu. Girdim.
Değil mi?
Ben öleceğim galiba dive atıp.
Oy. Ama volley flash atacak sana.
Neyse ölmedi.
Geldim.
711 sen mi alıyorsun agroyu?
Bence atarsın ya. Sen düz
Ben alıyorum, ben alıyorum.
Flash'ın var.
Bekle, durun durun.
düz vur, düz vur.
Harbi jungle dip eline sağlık 711.
Press tap. Bu ne abi?
Kore'ye gidiyorum ben.
Ya bu çocuk Koreli base öğrenmiş çerezden, aynısını yapıp duruyor ya.
Abi.
Oy jungle değil.
Oğlum Killing Spree ne lan?
Oy.
Oy.
Göz alında.
Salih. Voleybolda yapma yapma.
Aynen.
F A B F A B F A B F A B F A B.
Aynen dedikten sonra.
Arıyorlar marıyorlar ya telefonla bir şeyler yapıyorlar. O tarz bir şey yapmışlar herhalde.
Anlaşmışlar abi. Oyun ok bir daha rahatsız etmeyecek.
Aa yardım et. Yardım et.
Geliyorum abi de. E'm yok. Yani. Çok iyi dojluyorsun. Bayağı iyi oynuyorsun ya.
3 kişi ben de geliyorum.
Tamam şimdi kestik, bekle.
Çok iyi. Oğlum adam 20.
Kuşluyorum bekle.
Aha. Aa bu kim?
Asım geliyorum.
O ne lan? Asırlık sopa.
Okey yazıyor adam.
<laughs>
Erik var mıydı ya?
Onu yedim mi lan?
Abi adam şey tutuyor. Flash time gibi gank şeyi tutuyor. <laughs>
Tak.
Ay ay ay
<laughs>
<laughs>
ay.
Ay ay ay.
Sniper.
Oğlum nasıl değdirdim lan onu? Flash harcamak istemiyorum ona ya. Oy.
Zor.
Yaya kestiririz.
Ye bir şey ya.
Çereze geliyorum.
Öldürek, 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 öldürek.
Çereze I'm coming. Sefa'ya I'm coming.
Ben...
Ben aldım Sefa'm, rahat ol.
Heh,
Sen hiç merak etme Sefa.
Gel lan buraya. Two Ganks, Jace, Hot Ganks, Skarner.
Aleykümselam Özgür.
Kaç oldu?
Yok ya.
şu an olmaz evet.
Lan bana gel.
Asım Bey gelmekteyim.
Dojladın. Ah be güzel lan, aferin, iyi oynadın.
Denedim, denedim de.
Chase 7 Gangs Skarner.
Delusional ya.
Verebilirim.
Yok dedim yok.
Bir de düzeltiyor bak.
Anla ki. Anla ki AD carry get.
Takımına da haksızlık yapmıyor bak. Volley 0 yazmış, 2'yi düzeltti.
Yok dedim yok.
Sefa Çerez'in stance field'ı mı diyen var. <laughs>
Oy getir onları bana.
Zıplan. Oy.
Oy.
Oğlum o nasıl combo lan?
8-0-3 lan. Bu kadar önde oynarsan ölürsün ama yani.
Abi bu kim ya?
Ben para vermiyorum ki.
Geliyorum Asım Bey.
Kandırdım.
Oy.
Alırız onu da.
Geldim voleye.
Oy.
Gel gel. Allah uçuramadım güzel. Dive dive.
Day day.
Dive dive dive.
Ölüyorum.
Dive dive.
Oğlum ne oluyor? Hızlandık. Rengarenk olduk.
O kila para vereceğim ya.
Geldim. Michael.
Bayağı iyi bir etmiş.
Dostum.
Aa bende.
Asım Bey.
Ayı bende.
Aha.
Aa.
Oy. Ne beyler?
Sefa benim solo queue maçları da böyle biliyor musun?
Gel buraya oynayacağım. Aha.
Aa.
ADC'lerimin skorlar.
Aha.
Şaşırmadım çok. <laughs>
<laughs> Kanka yemin ediyorum her taşıdığım support maçında AD carry sorun böyle.
Devam devam.
Skill'lerim yok ya.
I can't breathe. Neden? Nefes alamıyorum neden?
Asım Bey nefes alabiliyor.
Aa.
Emre dal Emre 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 Emre.
Abi E yok abi, E yok abi, abi geldi.
Oy. Pardon.
Ben farm ediyorum ya.
Of collector. Kill'leri daha rahat çalayım diye.
Asım abi fena o ulti.
Oğlum wave attı galiba.
Rahatta kal kanka sen.
Oğlum bu. Aa ben trolledim. Oo.
Eyvah. E'm yok. E'm yok.
Sefa'ya bak.
Oğlum Kemil niye böyle çok iyi oynuyor lan? Komboları fena bu arada vallahi bak.
Koşturuyorum.
<laughs>
Tamam aldım. Gel lan buraya.
Rakip beşledi.
Sen aldırma. Bir
Aa gitmiyormuş lan
Olur da
pantolon.
daha ileri.
penta falan gelirse direkt 2000 TL.
Abi alamete binsenize, şuna binin.
Yok binilmiyor. Kırdım ben.
Bitirmeyin. Penta gelirse 2000 TL geliyormuş.
Kırdım ben.
<laughs> Ben
Ne
Bitir bitir
penta atmaya gidiyorum.
oluyormuş abi?
bitir bitir.
Öldürmeyin, öldürmeyin.
Neymiş?
Bitir. Lan oğlum gitme. Asım ben bunu öldürüyorum kanka.
Durun durun.
Kusura bakma.
Oğlum ben ölüyorum.
Ben de ölüyorum ben Beyzat.
Oğlum öldüm.
Dur dur Emre vurma.
Çok bozdu ya.
Hayatına şu şekilde girsem.
Hadi Asım gelin de 5 kişi gidelim midden bekleyin.
711 öldürme. Asım abi penta lazım.
Hayır oğlum
Öldürüyor.
Öldürmüyorum.
Asım daha var gelmesi. TP'si var ama TP'si var. Bekleyin öldürmeyin geliyorum.
Tapı da açalım.
Şey kasıyorum ya.
Tapı da açalım. Bizim olsun be.
Gel geliyorum
Emre lolcu tayfa
Oğlum çok içeride
ben de.
bu ya.
kaldım.
Attım shield.
Bastım sana ulti.
Bu bir de
Ellemedim.
Tamam bir.
can kalmadı, <laughs> can
İlki geldi.
Attım vurdum.
kalmadı.
Bunu alın, bunu
Gel gel bunu al.
Getir onu bana.
Shield attım Asım sana.
al, al bunu.
Vur
Aa!
Asım abi, Asım abi.
Asım.
Aa!
Asım vursana.
Bu kadar.
Abi adam çekiçle dolaşıyor ya evin içinde.
Base'e girelim. Base'e. Skarner.
<laughs>
Aa çaldı.
Çaldı mı? Oğlum ben öldüm
Çaldı diyor.
Ne çaldı?
zaten.
Öldü adam.
Ne yapacağım amına koyayım?
<laughs> Adam.
Mala bak ya çaldı diyor.
Bitir bitir.
Quest iptal beyler.
Ha, gel.
Aa Baron.
Geldim geldim.
Dur 5 alalım.
Ya durun durun. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Yavaş yavaş yavaş. Ben ultimi atmıyorum bilerek. Güven öldürüyoruz.
Şunu öldürüyorum.
Bekleyin.
Tamam ben tanklıyorum, şeyim var daha.
Asım öldürdü.
Oğlum ölüyorum.
Voli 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 voli.
Öldüm.
Tamam Asım'da kal. Asım gel gel. Shield'ım var. Koş.
Bu da öldü.
Şuraya oraya. Ay bir
Ah.
O da öldü.
tane daha.
Hadi.
Öldüm
Shield geldi.
Öldüm.
abi ne yap?
<laughs> Öldüm.
Aa! Lan 0 saniye yemin ederim attım aslında var ya.
Jinx penta atacak amına koyayım.
Bizim ben
Penta!
Penta atılır.
Penta! Bak Asım'la ben aynı kişiyiz.
2000.
Penta!
Pentakill.
<laughs> Kardeşim bizim hak ettiğimiz triple kill ya.
Penta! Ulan unofficial Penta.
Penta'yı hak edemedik.
3 kill Asım abi, 2 Furkan abi aldı. %60 Asım abinin demek.
Penta direkt Penta.
%40'ı Furkan'ın.
Bitiriyoruz mu?
<laughs> Bitir bitir.
Bitir bitir ya.
Öyle zorlamayla olmaz abi. Bence zaten Penta'nın doğal olması lazım. Öyle vererek ben hak
Penta dediğin doğal olur.
ettiğimi düşünmem abi bir türlü zaten öyle olmuyor bence. Fight'ta alacaksın abi. Bakmışsın quadra 5. kill salınır hani max. Benim düşüncem.
Her türlü gönderecektim, çok keyifli oldu.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Triple'da da salınır ya kim söylemediyse.